Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hepiniz hoş geldiniz. Abi nihayet ittifakı kurduk. İttifaka gel abicim. Abi genelde ne yazıyor? Map sekiz, prestij her daim yükseliş abi yani. Her daim prestij yüksek tutacağız. İletişim benden olacak. Bizim ittifak prestij abi on dört bin doksan üç, daha bu Türkiye'de olmadı. İlk oluyor yani bu. Ki daha bu yükselecek. Selim abi daha gelmedi. Selim abi biliyorsunuz on beş bin dört yüz seksen dokuz prestij var. O da gelecek. Ben R dört atacağım ikinciyi. Öztürk Borcum da R dört atacak. Abi şöyle bir üyelere bakalım kimler var. Abi liderlik bende. Hasan abi, ondan sonra şöyle göster abicim. Profili görüntüle. on dört bin dört yüz doksan Hasan abi prestiji. Profili görüntüle. Muzaffer Brocum on dört bin iki yüz altı. Rauf on dört bin otuz sekiz. İsmail Başkan on üç bin altı yüz yetmiş. İnşallah bu da yükselecek. Muzaffer on üç bin beş yüz otuz beş, bu da R dört atacak inşallah. Bülent Başkan on üç bin sekiz yüz otuz. Ondan sonra abi Fatih Kankam. Buradan Fatih Kankama saygılar, sevgiler. Bizi kırmadığı için geldi. Allah razı olsun abi. Prestij on dört bin altı yüz yetmiş yedi. Benimki de böyle olacak inşallah. Allah nasip ederse. Az kaldı. Geldiği için tabii ki de teşekkür ederim abi. Ondan sonra Koray Başkan. Koray Başkan da R dört az kaldı. on üç bin yedi yüz yirmi dört. Celal Toprağım var. Celal Toprağım on dört bin yüz doksan prestij. Ondan sonra Murat Han hocam var. on dört bin kırk altı. Öztürk Brocum var. on dört bin iki yüz seksen bir. Ondan sonra bu arkadaşın ismi neydi unuttum ama bu da var. on dört bin yüz yirmi üç. Araton mu Niki? Ondan sonra Onur var. Onur on dört bin iki yüz yirmi iki. Samet var. Samet on üç bin yedi yüz otuz üç. Bu da az kaldı R dört'e. Abi daha R dört atmayan bayağı var da. Üç, yani üç beş kişiler var yani R dört olmayan. Ondan sonra devam edelim abi. on dört bin yüz yetmiş.
Emrah on dört bin yüz doksan sekiz, Çaylak on dört bin altmış altı, Bodrum Hakimi on dört bin iki yüz elli dokuz abi çok güzel. Kalaktüs on dört bin yüz altmış, Osman Brocum on dört bin iki yüz yetmiş üç, Mahmut Bal on dört bin yüz yetmiş yedi, Muza Başkan on dört bin yüz yirmi sekiz çok güzel. Uğur kardeşim on dört bin iki yüz seksen sekiz abi çok güzel ya. Profili görüntüle Haya Has. Haya Has on dört bin otuz bir usta ünvanı var maşallah. Adil Başkanımın on dört bin yüz yetmiş beş. Bizim Yürek on üç bin dokuz yüz güzel. Bu Metin, aynen Metin on dört bin iki yüz on dört çok güzel. Teyflash on üç bin sekiz yüz yirmi altı. Bunlar hepsi yükselecek inşallah. Ondan sonra Sercan Başkan on dört bin yirmi iki. Abi benimki de böyle. Benimki daha iki bin beş yüz şey, e, iki bin beş yüz alfa üç kaldı. Ondan sonra on dört bin altı yüz altmış yedi ki daha gümüş sırfçım iki yüz değil. Öztürk Procum da atacak. Selim abi de gelecek. Selim Havti'ye yani Selim abi N yedi oynuyor. Yeni N yedi adam bulamadığı için bir hafta daha N yedi. Ondan sonra inşallah bizimle beraber olacak. Biz nasip olursa bak Selim abi gelirse on dört bin yüz elli Öztürk Brocum'la ben çok az kaldı ikinci R'ye, R dört'e. Abi on dört bin iki yüz küsür yani. Top on kovalayacağız yani. Şu an top otuzdayız. Abi top otuz ödülü hangisi? Hemen bakalım abicim. Abi on dört bin doksan üçüne başladık. Abi top otuz. Abi şurayı alacağız. Her hafta. Şimdilik. Bu yükselecek inşallah. Haftaya buraya geçeceğiz. Yani buraya kesin olur. Abi iki bin beş yüz ve iki bin Alfa üç. Yani Türkiye'de bu böyle ittifak yok. Abi böyle ittifak kurmak çok zor yani. Elhamdülillah abi biz başardık. Yani Allah utandırmasın bizi. Yani Allah yolumuzu açık etsin. Abi bu ittifak daima olacak inşallah. Her zaman prestij yükselecek yani. Ondan sonra abi yani konuşuyoruz abi. İnşallah ilerleyen zamanlarda abi burayı kovalayacağız. Top on.
Yani bura olacak inşallah zamanla. Şimdi değil ama Selim abi gelirse abi yani. Selim abi geldiği zaman buradayız inşallah. E tabi ben de R dört atacağım. Öztürk Brocum da R dört atacak. Abi ittifakımız böyle. Türkiye'de number one. Yani birinci Türkiye'de. Elhamdülillah bu ittifak kurduk abi yani. Sağ olsun abi. Destek çıkan bütün dostlarımıza, bütün arkadaşlarımıza, herkes, herkesten Allah razı olsun. Yani böyle ittifak kurmak inan çok zor yani. Öyle abi elhamdülillah bir haftanın içinde kurduk yani. Abi millet hasret kalmış inan bak. Yani Türkiye'de böyle ittifak lazım abi. Yani macera ağırlık abi. Her hafta T altı Alfa üç. T altı Alfa üç abi yani. Daha ne olsun? Abi on dört bin doksan üç ki daha bu yükselecek yani. Haftaya daha bir video daha yapacağım. Haftaya güncel video olacak inşallah. on dört bin iki yüze doğru gidebilir yani. Yani top yirmi inşallah. Abi madem videodayız hemen şöyle ilerleyeyim. Benim yolumu da alayım. Aa, burada Odin abimiz var. Odin abimizi de alalım. Atmıyor ya. Bu biraz zorlanıyor yani. Nazlanıyor. <laughs> Tamam abi. Abi ittifaka gel. Abi ittifakın hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani Türkiye'de böyle ittifak lazımdı abi yani. on dört bin şimdilik on dört bin doksan üç. Abi şu an top otuzdayız. Top haftaya Allah nasip ederse yeni ittifak macera top yirmideyiz. Nasip olursa. Abi bunun e, ittifak ismi değişecek. Şimdilik yani değişemiyoruz. Yani Hasan abi yeni değiştirmişti. Mart'ta inşallah ittifak ismini güzel bir ittifak ismi düşündük. Onu yapacağız. Nasip olursa Mart'ta ittifak ismi de değişiyor. Abi yani çok güzel yani böyle bir işe. İyi ki de kalkıştık ya bu işe. Abi ben e, severim abi. Bak ben yabancı ittifakta yıllardır oynadım yani. Sağ olsun abi. Bu işe bütün arkadaşlar çık- destek çıkan arkadaşlar abi fedakar, fedakarlık lazım yani. Fedakarlık olmazsa olmaz. Abi yani top bir ya. Bak ne Selim abi de fedakarlık yapacak ki bize destek çıkacak yani. Allah razı olsun Selim abiden.
Abi Türkiye'de böyle ittifak lazım. Abi bak map sekiz her daim prestij yükseliş, e, yükseliş herkes yazabilir yani. Yani sonuçta biz Türkiye için yapıyoruz. Abi vatan e, sevdası var bizde yani. Ya ben de yabancıda yabancıda oynayabilirim. Yabancı rahat abi yani hiç sıkıntı yok. Ama abi Türkiye'de böyle ittifak lazım yani. Elhamdülillah kurduk. Yani sabırsızla bekliyoruz abi yani şu an e, şu an otuzdayız, yirmiye yükseleceğiz. Sabırsızla bekliyoruz. Yani böyle bir ittifak Türkiye'de kurmak abi zor yani. Biz elhamdülillah bir hafta içinde hallettik yani. Çok şükür. O ona yazıyor, o ona yazıyor. Sevenimiz var, o onu seviyor, onun, onun desteğine geliyor abi. Sonuçta böyle bir ittifak kurduk. Çok şükür. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Ee, kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz, ittifakımızı beğendiyseniz like'a basmayı unutmayalım. Destek amaçlı her zaman. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Selametle.